Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mimarlık tarihinin mihenk taşı olan, duvarları konuşturan adam Mimar Sinan ve eserlerini ele alacağız. İyi seyirler. 1489 yılında Kayseri'de doğmuştur. Yavuz Sultan Selim zamanında devşirilen, Kanuni Sultan Süleyman zamanında baş mimar olan 99 yıllık ömrünün 50 yılını Osmanlı Devleti'nin baş mimarı olarak geçiren Mimar Sinan, günümüz mimarlarından çok farklıydı.
Bak Yunus, yaptığın doğru değil. İhsan'la Muammer'in ağzını bıçak açmıyor. Demiri eksik kullanıyorsun, çimentoyu çalıyorsun. Yapma be! İnsan hayatıyla oynama! Bu inşaat bir çökerse başın belaya girer!
Siz karışmayın, ben işimi bilirim.
Mimar Sinan, cami, mescit, medrese, türbe, imarethane, saray, mahzen, su yolu, kervansaray ve hamam olmak üzere 375 esere imza attı. Genç Sinan, Osmanlı Devleti'nin kapıkulu askeri olmak için Acemi Oğlanlar Ocağı'na alındı. Devşirildikten sonra yeni hayatına ilk adımını atan Sinan, yeni ismine de burada kavuşmuştur.
Sinan. Bundan sonra senin adın Abdülmenan oğlu Sinan.
Kapıkulu Ocağı'nda sadece askeri eğitimler verilmiyordu. Her çeşit fen ilimleri de öğretiliyordu. Sınav sistemi her sene değişmiyor, cins cins 3 harfli isimler de almıyordu. Osmanlı Devleti'nin başarısının sırrı da burada yatıyordu. Çok yönlü bir eğitimi olan bu ocak sayesinde Sinan da kabiliyet ve yeteneklerini keşfetmiştir. Geleceğin büyük mimarı ocak eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Asker olarak birçok savaşa katıldı. İlk savaşını Yavuz Sultan Selim zamanında Memlüklülere karşı yaptı. Hatıratlarında Mısır seferine çok yer vermiştir. Mimarlığa ilgisi olan Sinan, Mısır'daki piramitleri görünce dibi düşmüştür. Yavuz da bu iyi eğitim almış askerler sayesinde devletin doğusunda ve güneyinde çok büyük topraklar kazanmış ve devletin mali durumunu ulaşılması güç seviyelere yükseltmiştir. Halifelik makamını da Osmanlı Devleti'ne kazandırmıştır. Yavuz Sultan Selim Doğu seferlerini başarıyla tamamlamış, sırada asıl hedefi olan Batı seferlerine çıkmak üzereydi. Ama genç yaşta vefat etti. Tahta oğlu Kanuni Sultan Süleyman çıktı. Babasının bıraktığı mirası devralan Muhteşem Süleyman Batı seferlerine başladı. Sinan da Kanuni Sultan Süleyman'ın ordusuyla birlikte seferden sefere katılmış, rütbesini ufak ufak arttırmıştır.
Osmanlı Devleti Karaboğdan seferinde Prut Nehri'ni aşmak için köprü inşa etmesi gerekiyordu. Hiçbir mimar suyun akıntısına direnecek köprü inşa edemiyordu. Sinan dehasını orada konuşturdu. Orduyu nehrin karşısına geçirecek bir köprüyü inşa etme fikrini Sultan Süleyman'a söyledi ve Süleyman'ın gözüne girmeyi başardı. O artık Osmanlı Devleti'nin baş mimarıydı. Osmanlı Devleti'nde o dönemde yapılan bütün eserlerde kendi imzası bulunacaktı.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. 30 kamyon ince.
Mimaride kendine has stilini oluşturan Sinan, o dönemde yaşayan bütün mimar ve mühendisleri kendine hayran bıraktı. Eserleri o günlerde de hayranlıkla izleniyordu. İnşaatlarında harç malzemelerine deve kuşu yumurtalarını kullanıyor, yapının daha sağlam olmasını sağlıyordu. Mimari yapılarının hemen hemen hepsi hala günümüze kadar sapasağlam gelmiştir. Mimar Sinan Şehzade Camisi'ni çıraklık, Süleymaniye Camisi'ni kalfalık, Selimiye Camisi'ni ise ustalık eseri olarak nitelendiriyordu. Şehzade Camii 1990 yılında restorasyona girdi. Restorasyonu üstlenen firma hemen işe koyuldu. Kapı kemerlerindeki taşları değiştirirken taşın arkasında cam şişeye konmuş bir mektup gördüler. Aslına bakarsanız bu mektup geleceğe yazılmış bir mektuptu. Mektupta bu kemeri oluşturan taşların ömrü yaklaşık 400 senedir. Bu müddet zarfında bu taşlar çürümüş olacağından siz bu kemeri yenilemek isteyeceksiniz. Büyük bir ihtimalle yapı teknikleri de değişeceğinden bu kemeri nasıl yeniden inşa edeceğinizi bilemeyeceksiniz. İşte bu mektubu ben size bu kemeri nasıl inşa edeceğinizi anlatmak için yazıyorum, der Mimar Sinan. Ve detaylı bir şekilde yöntemini mektubunda açıklamıştır. Mimar Sinan'ın taşın ömrünü bilmesinden ziyade daha muhteşem olan özelliği 400 sene sonraya çözüm üreten sorumluluk duygusudur. Kanuni Sultan Süleyman bir gün tebdili kıyafetle İstanbul'u gezerken Sinan'a vermiş olduğu görev olan kalfalık eseri Süleymaniye Camii inşaatını ziyaret etmeye karar verir. Sinan çok yorulmuş olacak ki cami inşaatının ortasına oturmuş nargile tüttürmektedir.
Çık dışarı diyorum, söndür o sigarayı. Herifteki keyfe bak, utanmaz.
Utanmaz sensin! Ulan güdük kaşındın!
Süleyman'a yakalanan Sinan kıvrak zekasını orada da konuşturmuştur. Süleyman hiddetlenerek "Niye çalışmıyorsun bre gafil" dediği zaman Mimar Sinan "Kubbenin akustiğini ayarlıyorum sultanım. Nargileden çıkan ses bana bu konuda yardımcı oluyor" demiştir. Edirne'de bulunan Selimiye Camii'nin birçok özelliği vardır. Benzersiz büyüklükte olan kubbesiyle öne çıkan Selimiye Camii, Ayasofya'dan bile daha büyük ve ağır bir kubbeye sahiptir. Minareleri 3 şerefeli ve bu 3 şerefeye çıkan merdivenler birbirinden farklıdır. Aynı anda şerefelere çıkanlar birbiriyle asla karşılaşmazlar. 1913 yılında Bulgarların Edirne'yi kuşatması sırasında top atışına maruz kalan Selimiye Camii aldığı hasarı hala taşımaktadır. Atatürk'ün emriyle o hasar ibret vesikası olarak olduğu gibi bırakılmış ve onarılmamıştır. Ata burada tarihimizi unutmamamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmaktadır bize. Çevresindeki hamamların sıcak su giderlerini caminin altından geçirerek tarihin ilk tabandan ısıtma sistemine bir örnek oluşturmuştur. Caminin mermer ve çini işçiliği benzersiz niteliktedir. Cami içinde aydınlatma amaçlı yakılacak kandillerin isleri kubbede iz oluşturmaması için havalandırma sistemi yapmış ve is odası olarak nitelendirilen yere aktarmıştır. İs odasının günümüzdeki görüntüsü tarihimize verdiğimiz önemi özetler niteliktedir. Kubbenin tek oluşu Allah'ın birliğini, pencerelerinin 5 kademeli oluşu İslam'ın 5 şartını, vaiz kürsülerinin 4 oluşu İslam'ın 4 mezhebi, külliyesinde bulunan 32 kapı İslam'ın 32 farzına, iki minarede toplam 6 yol oluşu imanın 6 şartına işaret eder. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan bu Selimiye Camii 2011 yılında UNESCO'nun kültürel eserler listesine alındı. Kanuni Sultan Süleyman zamanında İstanbul çok hızlı büyüyordu. Adeta nüfus patlaması yaşamaktaydı. Süleyman nüfusa yeterli seviyede suyu olmayan İstanbul'un devasının Sinan'da olduğunu biliyordu. Ve Sinan'a bu sorunu halletmesi için görev verdi. Sinan da çevrede bütün dere ve akarsuları hesaplayıp fizik ve matematik bilgisiyle sorunu çözüp haritalandırdı.
Suyu bentlerle tutup kemerlerle payitahta sevkinin mümkün olduğunu anladı. Çok maliyetli olan bu proje tarihte 40 çeşme suları olarak anılmaktadır. Maddi manevi Süleyman'ın desteğiyle proje gerçekleşti ve İstanbul'un her meydanına toplamda 39 tane olmak üzere çeşme yapıldı. 40. çeşme Mimar Sinan'ın evindeydi. Kanuni Sultan Süleyman bu zorlu görevi başarıyla yerine getiren ve karşılığında hiçbir şey istemeyen Mimar Sinan'a böyle bir jest uygun görmüştü. Tarihte saraylar haricinde evinde çeşme bulunduran ilk şahıs Mimar Sinan'dır. Gel zaman git zaman Sultan Süleyman ölmüş, yerine Sarı Selim geçmiştir. 40 çeşme olayını işiten Sultan Selim, Mimar Sinan'ın vermiş olduğu emekleri görmezden gelerek evindeki çeşmeyi mühürletti. İyice yaşlanan Sinan son yıllarını yatağa bağlı olarak geçirdi. Son sözlerinde kendisi bir yudum su istemiştir. Yanındaki sevenleri İstanbul meydanlarına koşarak Sinan'a su yetiştirmeye çalıştı. Ama maalesef yetişemedi. Bir İstanbul'u suya kavuşturan adam bir yudum su içmeden göç etmişti. Vatana ve millete bu kadar emeği geçmiş deha mimarın böylesine vefat etmesi hepimizi üzmüştü. Koca Sinan'ın eserlerini hala kullanıyor, hayretler içerisinde seyredalıyoruz. Bu videomda Mimar Sinan'ı özgün anlatımımla ele almaya çalıştım. Sizin de görüşleriniz, yorumlarınız yahut eleştirileriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.